Evet arkadaşlar, ışıklandırmamızı yaptık. Marullarımız alt katta. Toprakta gelişim daha hızlı oldu. Zannedersem topraksız perlitte birazcık susuzluktan dolayı gelişim olmadı. Kırmızı ışıklarımızı bağladık. üç çipli modül ledler. Bir de şöyle göstereyim. Arduino ile işlem yaptık. Ben elektronikçi olduğum için içerisinin ısısını, nemini ve toprak nemini, sekiz yüz doksan dokuz yazan toprak nemi bin üzerinden değerlendiriliyor. bin yirmi dört üzerinden. Marullarımızın çıkmasını, kök gelişimlerini takip ediyoruz. Bakalım. Kökler birazcık zayıfladı, cılızladı. Şöyle göstereyim. Uzamaları durdu. Şuna da bakalım. Evet. Suyun fazlalığından olabilir. Tekrardan deneyeceğiz bunları. Zaten deneme bu işlemimiz. Toprakta gelişim oldu. Bu arkadaki toprak nem sensörü. Diğeri nemli ısı sensörü. Baklamız, bezelyemiz. Bu bakla, bu bezelye. Arkadaki. Bu da fasulye. Daha arkadakiler salatalık. Evet. Herkese iyi çalışmalar.